Duyusal problemler nasıl anlaşılır? Herkese merhaba. Bugün ailelerimizden de sıkça aldığımız duyusal problemler nelerdir, duyusal bozukluk nedir sorusuna cevap vereceğiz. Öncelikle bozukluk, duyumlar yoluyla alınan bilgilerin işlemleme yetersizliğidir. Yani beynimize gelen bu mesajlar analiz edilemez, sonuçlanamaz. Bunun neticesinde uygun cevap da oluşturulamaz. Basit bir örnek verecek olursak, duysal problem yaşayan bir çocuk sevindiğinde, üzüldüğünde, heyecanlandığında aynı tip davranışları yapabilir. Örneğin sevindiğinde zıplayabilir, üzüldüğünde zıplayabilir. Stereotipik olarak kanat çırpma hareketini yapabilir. Bunlar bize gösteriyor ki çocuk duysal entegrasyonunu sağlayamıyor. Yani vücudu uygun cevabı oluşturamıyor. Duysal problemlerin temel belirtilerine gelecek olursak da öncelikle karşımıza regülasyon problemleri çıkmakta. Ortama uyum sağlayamamakta, ortamlar arası geçişi yapamamakta. Sonrasında konuşma, dokunma, ses, işitsel, görsel, hareket gibi girdilere aşırı hassas olma durumu, çeşitli stereotipik davranışlar, bunlara örnek olarak kanat çırpma, parmak ucu yürüme, el çırpma gibi davranışları verebiliriz. Vücut farkındalığının düşük olması, çevreyle etkileşimin kısıtlı olması, ortak dikkatin az olması, iki elin kullanıldığı bilateral hareketlerde yavaşlık ya da hiç yapamama gibi temel belirtiler gözlenmektedir. Sizler de çocuklarınızda bahsettiğimiz belirtilere rastlarsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.